Ve beşinci sınıf yazılımız. beşinci sınıflar için matematik yazılısı hazırladım. Tüm çıkabilecek soruları yaptım arkadaşlar. Aşağıda verilen sayıların okunuşlarını yazınız. iki milyon üç yüz kırk sekiz bin pardon kırk sekiz bin yedi. Ay, hep rakamla yazıyorum. Yazacaksınız. Bunu da söyleyeyim, yazmayayım, zaman kaybetmeyeyim. otuz milyon beş bin beş. yüz kırk iki milyon yüz kırk iki bin yüz kırk iki. Geçtik. Örüntüleri tamamlayınız demiş. Bakın direkt şöyle üzerine yazın. beşten sekize artı üç yükselmiş. iki azalmış. Geldim. Artı üç gidiyor. iki azalıyor. O zaman artı üç ekleyeceğim. dokuz. Bakın eksi iki. Artı üç. Eksi iki. sekiz. Geldim. ikinin iki katı dört. dördün iki katı sekiz. iki katı on altı. iki katı altmış dört. Ben sıradan öyle üç arttı, üç arttı, üç arttı yapmıyorum. Bu şekilde daha zor. O yüzden çıkabilecek şeyleri yazıyorum. Üçüncü örneğimizde en yakın basamağı yuvarlayınız. Ne vermiş bana? dört bin beş yüz seksen iki. Onluk. Onluğa bakıyorum. iki. seksen iki seksene mi yakın, doksana mı? seksene. O zaman dört bin beş yüz seksen. Geldim şunu yapalım. iki bin yüz yetmiş oldu. beş. Geldim en yakın yüzlük. seksen iki. beş yüz altı yüz oluyor. dört bin altı yüz. Binliği de yapalım bunun. Bu da beş bin olur. Burada ise yüzlükte iki bin iki yüz. Binlikte ise iki bin oldu. Şöyle kağıtları ters koymuşum. Şu tarafa alayım. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki işlemleri bulunuz. Çarpma işlemi ama iki ve üç basamaklı. O yüzden yapmak istedim. bir ile çarpıyorum. Aynılarını yazdım. iki ile çarpıyorum. on sekizin sekizi elde bir. dokuz. Topluyorum. bin yirmi dokuz. üç basamağa geçtim. sekiz ile çarpıyorum. sekiz. dört sekizin otuz iki elde üç. iki sekizin on altı. üç daha on dokuz. beşe geldim bakın. beş. yirminin sıfır elde iki. on. on iki. bire geldim. bir, dört, iki aynısı. Topladım. onun sıfır elde bir, yedi, üç.
Bölme ama bölmeleri işlem yapmadan yapın diyor. Basamak sayısını bulun diyor. Nasıl yapıyoruz anlatayım. birin içinde dokuz var mı? Yok. O zaman on ikide dokuz var mı? Var. Şu ikisini bir, şunu da bir, bir artı birden iki basamak diyorum. Basamak diyelim. Buraya geldim. yirmide yirmi var değil mi? Bu bir. Şu iki, şu da üç. üç basamak. altıda beş var mı? Var. bir, iki, üç. üç basamak. Bunu da bence sorarlar. Altıncı sorumuz. Şu rakamları birer kez kullanacaksın. beş basamaklı en büyük dedi. En büyük tek sayıyı bulalım dedi. Şimdi birer kez kullanacağız ve beş basamaklı. En büyük tek sayı. Yapalım. dokuz. Büyükten küçüğe sıralıyorum. altı, beş, dört, sıfır. Ama tek dedi. Bu tek mi? Hayır. Bu tek mi? Hayır. Bu tek. O zaman şunu hop buraya kaydıracağım. doksan altı yani yazıyorum. dört ile sıfır yana kayıyor. beş de en sona geliyor. Yedinci sorumuz. Ne yapmış? Bilinmeyenleri bulun demiş. Şimdi arkadaşlar şunu şuna bölersem kareyi bulurum. Hemen bölelim. iki yüz kırk bir bunun içinde atıyorum ya yedi ya sekiz. Nasıl yapacağım? Bulamazsınız. Alt alta toplayarak öğrencilerime de böyle anlatıyorum. Topladım. Bir daha iki yüz kırk buna gelene kadar topladım. yedi. Bir daha iki yüz kırk bir topladım. dokuz. Yine topladım. bir, on bir, on iki, sekiz, altı, bir. Son bir galiba. Evet, bin dokuz. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Cevabım sekiz. Karemiz sekiz oldu. Şurada da yerine yazalım. Yıldızı da bunu buna bölerek bulacağım. Yani bana bin altı yüz seksen yedi lazım. Ben zaten bunu buldum. Bu sekiz ise bu da yedi olur. Yıldız da yedi. Yuvarlağı da toplayarak bulurum. sekizi aşağı indirdim. yedi, dokuz, dokuz, on bir. Elde var bir, yedi. O zaman bu da sekiz oluyor. Gördüğünüz gibi. Bunu yapalım. Bölme nedir? Bölüme bölersem bunu, bunu bulabilirim.
Bölelim elli ikiye. Bir kere var. on bir. yüz doksan altıda elli iki. Sanırım iki kere. Evet. dört, yüz dört çıkardım. on beş kaldı. yüz elli altıda da elli iki. elli iki, elli iki. yüz dört, elli iki daha yüz elli altı. üç kere var. O zaman bir, iki, üç. Yuvarlak bir. Yıldız iki. Kare üç. Cevap böyle. Son sekizinci sorumuz arkadaşlar. Bunu yeni nesil sorusu hazırladım. Burada bir şeyimiz var. Dartımız var. Ok atmışlar. beş yüze gelmiş ve iki yüze gelmiş. Diyor ki şu da arka yüzü arkadaşlar. Ön ve arka yüzleri verilen dart tahtalarına atış yapıldığında okun iğnesi ön yüzün hizasında arka yüzden de çıkmaktadır. Yani bakın burada beş yüzde ise iki yüzden çıkıyor. Burada yüze iki yüze gelmiş ortaya, yani şu kırmızıdan yüzden çıkıyor. Şura iki yüz, şura yüz. Ön ve arka yüzlere isabet eden atışlara karşılık gelen puanlar kazanılmaktadır. Ne demek istedi? Hem burada attığı yerin puanı hem burada. Bu çok şaşırtmaca. Direkt sen şu beş yüz artı iki yüzü toplayıp yedi yüzü bulup gidip işaretleyebilirdin. Ama hayır. Ne demiş? Arkadan çıktığı, yani şunları da al demiş. Burası da üç yüz. yüz artı iki yüz. Toplam bin olacak arkadaşlar cevap. Yani çok zor değildi ama biraz şaşırtmaca geldi bana. O yüzden eklemek istedim. Şimdiden sınavda hepinize başarılar diliyorum. Anlamadığınız bir soru varsa bana yorumlar kısmınızdan, kısmından yazabilirsiniz. Hoşça kalın.